Herkese yeni bir günden selam arkadaşlar. Nasılsınız? Biz iyiyiz şükür. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Salzburg'un eşsiz ve güzelliklerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Birazdan teleferike bineceğiz. Teleferikle yukarıda arkamda gördüğünüz kale var. O kaleye çıkacağız. Bu anları hep beraber yaşayacağız inşallah. Hadi bakalım.
İçecek.
Karşımızdaki kaleye çıkacağız biz. O kaleye de teleferikle çıkılıyor. Kalenin içini gezeceğiz. Bu bölgede de hediyelik eşyalar satılıyor. Böyle. Salzburg'a ait şapkalar, Salzburg'un simgesi elbiseler, tişörtler. Öyle bir tane buranın meşhur ne oluyor bunun adı hayatım? Meşhur bir tatlısı. Bunu aldık. Deneyeceğiz. Tadına bakacağız. Lezzetli görünüyor. Bakalım. O dudak ne öyle? O dudak ne?
Şu an bilet sırasında bekliyoruz. Teleferikle yukarıya çıkacağız kaleye. Kalenin içini gezmek için. Umarım çocuk arabası giriyordur teleferiğe. Artık onu soracağız nasıl oluyor.
Auf die andere Seite kannst du schauen. Das ist der Dom, wir sind schon fast wieder. Schau mal.
Ne kadar yüksekteyiz. Şuna bak.
Grappig, ze hebben daar huizen gewoon tegen de muur aangebouwd.
Şu an biz Salzburg Kalesi'ndeyiz. Ve kale gerçekten devasa büyük ve inanılmaz bir yükseklikte. Şu an buradan arkadaki şehrin ne kadar küçük göründüğünü görebiliyorsunuzdur. Birazdan kalenin içini gezeceğiz. Şu an etrafını ve şehri seyrediyoruz. Müthiş bir zevk, müthiş bir güzellik. Ve Salzburg şehri gerçekten çok güzel. İyi ki de burayı seçmişiz görmek için, gezmek için. Arkadaki dağ resmen gökteki bulutla birleşmiş. Şu an siz sadece bu şekil görebiliyorsunuz ama çıplak gözle bakıldığında o dağ inanılmaz yüksek bir dağ ve neredeyse gökle birleşmiş bir halde. Şimdi kalenin içine giriyoruz. Öyle mi?
Geleyim oraya, biraz rüzgar var ama. Alp Dağları'nın etekleri.
Oradaki dağı görüyor musun hayatım? Baksana.
İşte o Alp Dağları'nın eteklerinden ekspres trenle gezinti de yapılabiliyor.
Gökyüzüyle birleşmiş.
Kırmızı renk vagonlarla.
Hı hı.
Burası Salzburg'un genel minyatür görüntüsü.
我在这里，新哥，我在这里，我叫。
Şimdi kaleden iniyoruz. Bu kale o kadar büyük ki yani bugün gez gez bitmeyecek gibi çok yeri var gezilecek. Bakalım inşallah zamanımız bu kadar gezmeye yeter. Ama o kadar yüksekte ve temiz bir havası var ki yani yukarıda resmen farklı bir oksijen, resmen farklı bir hava soluyormuşsunuz. Ve akın akın turistlerin görmek için geldiği bir yer burası. Yani imkanı olan arkadaşlar bence burayı görmek için gelmeli diye düşünüyorum. Noyan, sen beğendin mi kaleyi anneciğim? Beğendin mi? Arkadaşlar ayrıca bebekleri olan insanlar bu kaleye gelirken ana kucağa getirmesi sizin kolaylığınız olacak. Biz maalesef ana kucağını unuttuk evde getirmeyi.
Yoksa baba kucağına kalıyor böyle.
Yoksa çocuk böyle baba kucağına kalıyor. Babalara büyük bir iş düşüyor. Çok çünkü merdiven çıkıyorsunuz. Bu da yorucu bir şey. Yani babalar için, anneler rahat. Ya! Ya Noyan! O yüzden ana kucağa getirmenizi tavsiye ederim böyle bir kaleye geldiğinizde. Bebeğinizi kucağınıza takıp rahatlıkla yürüyebilirsiniz.
O dönemin şövalye kıyafetleri.
Ich hatte die hier in gut.
Aa, 1525 yılında Avusturya'nın Alp Dağları'nın eteklerinde bu tarz kıyafetler giyen ve ortalama hepsinin boyları da aynı olan insanlar yaşarmış ve burada da kuklalarını sergilemişler ki o yılları yaşatmışlar. Mesela hani günümüzde de Robin Hood gibi düşünelim. Mesela bak şu şekilde projektörle de buraya yansıtmışlar.
Hı hı.
Yani bir şekilde köylüler.
Arkadaşlar, bu güzel Salzburg'un kalesinde gezimiz bu şekildeydi. Bu kaleyi gerçekten gez gez bitecek gibi değil. Biz daha çok yerler görmek istiyoruz. O yüzden de şimdi birazdan bu kaleden aşağı ineceğiz. Salzburg'un içinde de çekmek istiyorum. Çünkü içerisinde de bu şehrin her yeri çok güzel, görülmeye değer. Hadi bakalım, birazdan aşağıda görüşürüz.
Bu dağların içine katlı otoparklar yapmışlar. Tünel aracılığıyla katlı otoparka giriyor.
Arkadaşlar, burası bizim arabamızı koyduğumuz otopark. Yani dağı tamamen oyup dağın içine otopark yapmışlar. Şu an içerisi böyle buzdolabına girmiş gibi bir hava var. Buz gibi. İçeride hafif bir soğuk esinti var dağlardan dolayı. Resmen yani şu an dağın içindeyiz. Ben buraları müzikle yaparım.
Biraz şeyden çek de aynayı manayı görünüyor.
Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü benim yükseklik korkum var ve bunu belki bu sayede aşacağım. Şu an zirvede gördüğünüz dağa çıkacağız. Dağın en zirvesine gideceğiz teleferikle. 1600 metre yüksekliğinde. Sizi de beraberimde götürüyorum. Hadi bakalım. Çok heyecanlı <laughs> görünüyor. Wow. İşte tam olarak bu dağın tepesi. Şimdi teleferiğin inmesini bekliyoruz yukarıdan. 15 dakikası var. Ondan sonra biz gideceğiz yukarıya. Merak ediyorum, heyecanla. Şu an teleferikteyiz ve bekliyoruz. Birazdan yukarıya doğru çıkacağız. Bakalım, çok heyecanlı. Arkadaşlar biz şimdi dağın zirvesindeyiz ve burası çok soğuk. İçeride sorduk ve bu dağın yüksekliği 1800 metre. Biz 1600 zannediyorduk ama değilmiş, 1800 metre ve gerçekten müthiş bir görüntü var. Yani şöyle bakar mısınız? Sanki böyle uçaktaki yükseklik, yani öyle diyebilirim. Ve buz gibi bir hava esiyor şu an burada.
Şu haç işareti var ya.
Hı hı.
Oraya kadar yürüyorlar. Orada fotoğraf çektiriyorlar.
Böyle yükseklikte gayet güzel. Oturma yerleri falan da var. Bak şurası uç. Bak şuraya oturacağım. Şu an neredeyse yani elimizi uzatsak bulutlara değecek gibiyiz. O kadar yükseklikte. 20 dakika o kadar hızlı geçti ki hiçbir şey anlayamadık maalesef. Şehrin üzerinde sis olduğu için şehri tam göremiyorsunuz ama böyle şu görüntü muhteşem.